Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda 38 yaşında bir bayan, kendisi mimar, evli, kamuda memur ve aklında çok fazla iş fikirlerinin olduğu, farklı kariyerler olduğunu, planlarının olduğunu söyledi. Biz de bu analizleri yaparak kendisine yardımcı olmaya çalışacağız. Evet, analize başlayalım. Evet, bir bayan aktif eli sağ. Şimdi 3 tane fotoğraf var burada. Biz sağdakini kullanacağız çizgiler için ama parmak boyutlarını tabii ki sağ ile bakacağız. Çünkü fotoğraf kalitesi sağdakinde çok daha iyi. Şimdi ilk bakışta Jüpiter parmağının, işaret parmağının Satürn'e doğru döndüğünü görüyoruz. Şöyle kavisli bir şekilde. Şöyle eğimli bir parmak içeriye doğru. Bu bazen iletişimle ilgili, bağımsız düşünceyle ilgili problemler yaratabilir kendisine. Belki erken yaşlarda olmuştur, şu an olmuyor olabilir. Çünkü hayat çizgisi ve akıl çizgisinin başlangıçları bu elde. Şurada bakarsınız ayrı. Ayrı olması bu tür özellikleri tam tersidir zaten. Yani bağımsız düşünce, özgür düşünce. Buraya geleceğiz ama bu özelliklerden dolayı pek problem yaşayacağını düşünmüyorum. Bu eksiklikleri yaşayacağını düşünmüyorum. Aynı zamanda burada güneş parmağımız da Satürn'e dönük şu şekilde. Güneş parmağımız kendini ifade etme ve yaratıcılık yeteneklerini temsil eder. Burada güneş parmağımız Satürn parmağından güç kazanıyor. Oraya doğru eğrilmekle oradan bir güç elde ediyor. Bu aklını kullanarak yetenekleri sayesinde kolayca para kazanmak anlamına geliyor. Çünkü Satürn neydi? Parayla ilgili işlerdi. Ve güneşte yetenekler, kabiliyetler. Onun oraya dönmesi bu yetenek kabiliyetlerin kısa yoldan para kazanma bazen de bu tür avantajlar sağlayabilir. Kişi gerçekten çok kurnaz, çok gözü açık biri. Bunu da söyleyebiliriz bu yönden dolayı. Ve aynı zamanda böyle kişiler çok ciddi ve sorumluluk sahibi kişilerdir. Sorumluluk almak isterler ve yerine de getirirler. O konuda da iyilerdir. Burada mesela elinin kapalı olmasına rağmen, yani kapalı tutmasına rağmen Jüpiter ve Satürn parmağının arasında bir boşluk mevcut. Ve Güneş parmağıyla Satürn parmağı arasında da bir boşluk mevcut. Bakın şöyle, şurası birinci, şurada da boşluk var. Yani kapatmasına rağmen eli çok rahat boşluklar var. Mesela Jüpiter ile Satürn arasındaki boşluk, akıl ve hayat çizgisinde arasındaki mesafeyle birlikte kişinin çok fazla aslında özgür düşünceye sahip olduğu anlamına geliyor. Yani bu kavis burada farklı bir anlam kazanmış oluyor oradaki boşlukla beraber. Önemsiz şeylere ve kurallara bağlı kalmayan, düşünce özgürlüğüne sahip olan, her zaman kendini özgür hale getirmek isteyen bir yapıya sahip kendisi. Güneş ile Satürn arasındaki boşluk ise bu da kendi bildiği yolda ısrar eden, ısrarcı, bazen inatçılık da olabilir ve kolaylıkla partneri ve yakın çevresiyle de tartışmaya girebilir bu konularla ilgili. Kolay kavga edebilir yani. Yani karşı çıkabilir daha doğrusu kolaylıkla her şeye. Baş parmağa baktığımızda alt bölümün çok Mesafeli üst bölümde çok dar olduğunu görüyoruz. Şu üç kısmın çok dar olduğunu görüyoruz. Alt tarafın mesafeli oluşu bu kendisinin çok plan yapan, stratejik, çok fazla düşünen, hedef ve amaçları olan gayet güzel bu durum aslında. Şu hayat çizgisi ve akıl çizgisinin ayrı olması bununla bağlantılı ve çok önemli bu. Çok fazla plan proje yaparlar ama bu üst kısmın dar olması bazen harekete geçmede, tepki vermede geç kalabilirler. Çok düşünüp birçok şeyi gerçekleştiremeyebilirler düşünmekten dolayı zaman bulamazlar çünkü harekete geçme konusunda. Bununla beraber bir diğer bağlantılı durum burada çok fazla çizgi olması elinde. Gördüğünüz gibi karmaşık çok fazla çizgi var. Bu kişinin çok fazla yine süslü hayaller kurduğunun, çok fazla kafasında hedefler olduğunu gerçekleştirmek istediği, bunların birçoğu belki de imkansız hedefler, olmayacak şeyler ama kafa yorduğu. Bu kafa yormalar tabii kendisinin zihnindeki şey eline de yansıyor bu karışıklıklar ve kendisi eğer bunlar gerçekleşmezse veyahut da problemler yaşarsa huzursuzluklar yaşıyor, sıkıntılar doğuyor bu durumlardan dolayı. Karmaşıklıklar gördüğünüz gibi çok fazla çizgiyle elde belli oluyor. Tabii ki bu hayaller, hedeflerin gerçekleşmesinde engel başka kişiler, başka etkenler olabilir. Şimdi de o çizgilere geleceğiz. Mesela İç Mars'tan gelen etki çizgileri, yani stres çizgileri ve Venüs'ten gelen çizgiler. Şu an kamuda memur ve tahmin ediyorum ki o kadar çok insanla uğraşıyor ki, yani rakipleri de vardır veyahut da olmayan, yani çok fazla insanla uğraşıyor, çok fazla insan hayatına etki ediyor. Bunlar yöneticiler olabilir. Çok stresli durumlar yaşıyor kendisi. Belki de bu kariyer değişiklikleri bununla bağlantılıdır. Çünkü kendisi emir altına giremez kolaylıkla. Bu akıl ve hayat çizgisinin ayrı olduğundan dolayı kolaylıkla emir altına girmezler. Ama katlanıyorlar tabii mecburen iş gereği. Kendisi mimar ama kamuda mimar olarak çalışıyor mu, çalışmıyor mu onu bilmiyorum. Ama diğer yönlere baktığımızda elindeki mesela şu alt kısımların dar olduğunu görüyoruz ve üst kısımlar çok belirleyici. Gerçekten kişi çok akılcı. Zaten el de ince uzun bir el. Çok akılcı biri, gerçekçi biri ve mantıklı birisi her konuda. Ve gerçekten hedef odaklı, rahatına o kadar da düşkün olmayan birisi. Şimdi gelelim İç Mars'tan gelen etki çizgilerine. İlk önce mesela şuradan gelen çizgi şöyle, birincisi şöyle geliyor. Direkt evlilik çizgisine geliyor. Ve evlilik çizgisi giderek incelen bir çizgi ve onu kesen çizgiler var. Şöyle inceldiğini gösterelim. Giderek incelen bir çizgi ve onu kesen böyle çizgiler var. Gerçekten evliliğine zarar veren etkiler var. Sevgisini azaltan durumlar da var. Kendisinin bir şikayeti yok ama ben sadece gördüğümü burada söylüyorum. Ve burada yaş tahminini yaparken bu etki çizgisinin tam etkili olduğu dönem Şöyle geliyor demiştik ya biz. Şöyle. Burada kader çizgisinden faydalanacağız daha çok, hayat çizgisinden. Çünkü genelde hayat, kader çizgisine çok belli eder kendini olumsuzluklar. Şurada mesela bir şöyle elmas sembolü gibi bir şey oluşmuş, kare gibi çizgi devam ediyor. Burada gelen çizgiler de var tabii kader çizgisi olarak. Bu yaklaşık 40 yaşlarında bir durum yaşayacak kendisi. Bu kendi hatalarından da olabilir. Çünkü kare genelde oluştuğunda kendi hatalarında da olmuş oluyor işin içinde, hesabın içinde. Bir tür olumsuzluklar olabilir. Evliliğini etkileyecek 40 yaşlarında. Kendisi şu an 38. Belki şu an şu dönemlerde de yaşıyor olabilir. Bunlara dikkat etsin ama bir koruma var. Bunu atlatabilirler ve çizgi devam ediyor net bir şekilde. Ve buradan çıkan çizgi, kader çizgisi şöyle geliyor. Aynı zamanda buradan güneş çizgisi gibi görev yapan, güneş tepesine çıkan dallar var kader çizgisinden. Şöyle mesela, şöyle gelen çizgiler. Bunlar güzel. Bu çizgi de böyle devam ediyor yukarıya doğru. Kariyerinde ve iradesinde Satürn ve Güneş tepesinin etkileri gerçekten olacak. Bu o anlama geliyor çizginin o yönlere doğru yönlenmesi. Satürn neydi bizim? Zenginlik, refah, maddi gelirler, parayla ilgili tüm konular. Güneş de neydi? Kendini ifade, parlama, fark edilme, iyi bir kimlik sahibi olma, yeteneklerinin olması, çok farklı yeteneklerinin olması, kariyerinde ve iradende bunlar etkili olacak. Bu olumlu, güzel bir durum burada, çatallı olması kader çizgisinin. Ama bunu unutmayalım ki İç Mars'tan gelen çizgiler, bunlar genelde çok şiddetli atlatılır. Bunlar kolay atlatılan durumlar değildir. Koruma da o sebepten dolayı var burada. Ama bir şekilde geçecek bu da. O yönden söyleyebiliriz. Burada zaten çok fazla çizgi var oradan gelen. Merkür'e giden mesela, oradan gelen Merkür'e giden çizgiler var. Mesela bunlar iş hayatını etkileyecek, maddi durumları etkileyecek etkiler olabilir. Bunlar da mesela ilerleyen yaşlar. Bu da 45 diyebiliriz buradakine. Ondan sonra şurada gelenler var mesela şöyle. Şöyle gidiyor. Yukarıya doğru. Buradan doğan var şöyle gelen Merkür'e doğru. Yani darmadağın çizgiler bunlar, görüyorsunuz. Çok fazla çizgi buraya Merkür sağlığını da etkiler zaten ve başka türlü her türlü maddi zararlara da uğratabilirler. 25 yaşları şurası denilebilir. Burası da 31-32 denilebilir. Bu dönemlerde de stresler atlatmış kendisi. Bunlar geçmişte kalmıştır. Umarım bir daha geri dönüşleri olmaz. Gelecekte 40-45 görülüyor. Bunlar da dikkat çeken çizgiler burada. Bir diğer durum burada güneş parmağının etkili olduğunu görüyoruz. Jüpiter'e göre daha uzun. Satürn parmağı da uzunluğu yeterli seviyede ama güneş parmağı uzun etkili ve onun altına inen çok fazla gelen çok fazla çizgi var. Görüyorsunuz mesela.
Şöyle şuradaki mesela Y işaretiyle bitmesi, masa başı işlerde çok başarılı olacağı. Kendisi mimar zaten. Çok güzel. Devlet memurlarının birçoğunda da zaten çatal işareti vardır. Çatal güneş çizgisi. Güneş tepelerinde Y işareti olanlar devlet dairelerinde kolaylıkla iş bulabiliyorlar. Bir diğer güneş çizgimiz şöyle geliyor mesela. Kopuk kopuk da olsa Venüs'ten gelen bir çizgimiz var, ince gelen. Şöyle. Ve şöyle bir çizgi var. Şurada kalp çizgisinden gelen katılan çizgi var şöyle şuraya. Şimdi kalp çizgisinden gelen tabii sevdiklerinin ilhamı kendisi için önemli olacak. Çevresindeki insanların kariyerindeki etkisi. Evet, kendisinde Venüs halkası da mevcut. Şöyle. Şöyle çizelim bunu. Buradan gelen bir çizgi. Şimdi evet, Venüs halkasıyla beraber uzun güneş parmağı ve çok fazla güneş çizgisi kişinin çok nazik, kibar, hassas, aynı zamanda alımlı, çok çekici biri olduğunu anlamına geliyor. Çok fark edilen birisi. Tabii ki Venüs halkasını anlatacağız ayrıyeten ama bu özelliklerle beraber çok fazla güneş çizgisinin oluşu, çok fazla ilgi alanlarının olduğu, çok fazla şey yapmak istediği, şu anda öyle zaten aklı, birden fazla seçenek olduğunu söyledi. Kariyerle ilgili ne yapacağı konusunda karar veremediğini söyledi. Şimdi biz de burada elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız. Burada bence en önemli güneş çizgisi Venüs'ten gelen, hayat çizgisinden gelen güneş çizgisi. İkinci olarak da kader çizgisinden doğan mesela şu çatallı olan, bunlar en önemlileri. Evet, Venüs tepesi neyi ifade ediyordu? Güzelliği, zerafeti, cinselliği, güzel yemek yemek, iyi giyinmek, onun dışında sıcakkanlılığı, arzuyu ve sevgiyi ifade eder Venüs tepesi. Evet, Venüs tüm bunları temsil ediyor olabilir ama güneş çizgisiyle birleştiğinde bir hat ile Venüs'ün güneşle birleşmesi büyük ihtimalle ailesinden gelen anne babasındaki bir özellik kendisinde de olması veyahut da anneannesi babaannesi yani atalarından gelen bir yeteneğinin aile şirketi de olabilir. Bir yetenek yani bir kabiliyetin, bu sanatsal da olabilir, müzik, şiir, aklınıza ne geliyorsa bir marangozluk, yani yetenekle ilgili her şey bir şekilde kendisine geliyor. Bunları fark ettiği yetenekler neyse benim tavsiyem kendisine mesela yeni kariyerinde eğer bununla ilgili bir fikri varsa buna yönelmesi daha iyi olur. Çünkü elinde de destekleyici çizgiler var. Yani atalarından gelen bir meslek neyse o artık onu değerlendirmesi, ona bağlantılı işler yaparsa daha başarılı olur. Aynı zamanda sevdiklerinin ve ailesinin başarısında çok fazla etkisi olacaktır. Onların katkıları kendisine gerçekten fayda sağlayacaktır. Aile çizgisine de baktığımızda zaten kopukluk yok. Net bir aile çizgisi var, derin. Bu da olumlu. Burada güneş çizgisine gelen yatay çizgiler, orayı kesen çizgiler mesela şöyle, şöyle ince çizgiler. Bunlar Çok büyük olumsuzluklar, her şeyi yok eden şeyler değildir. Ama zaman zaman mesela isminin bir projede hata yapanlarla bir anılması, yani suçlanması bir şekilde. Bunlar geçici dönem dönem şeyler olabilir. Çok ciddi değil. Eğer çizgi çok daha derin bir çizgiyse o kesen çizgi ve zarar veriyorsa güneş çizgisine çok ciddidir problemler. Bütün kariyerini yok edebilir. Ama böyle ince çizgiler atlatılan, hayatın içinde olan problemlerdir. Bu bazen mesela şurada da görülebilir. Yani her dönemde denk gelebiliriz böyle çizgilere ve bu olumsuzluklar yaşanır. Buradaki en önemli durum, mesela şuradan iç Mars'tan gelen bir etki çizgisi var. Etki çizgisi olduğunu nasıl anlıyoruz? Genelde bunlar ince olur ve eğri büğrü gelir böyle net, mesela bir kader çizgisi gibi değildir. Bazen oradan doğan güneş çizgileri de var. Oraya yakın. Onlar daha nettir, net çizgilerdir, derindir. Bunlar böyle uçuşarak gelen çizgiler. Bunlar mesela oraya doğru gitmesi, iç Mars'tan doğması, devletle ilgili konularda çok fazla dikkatli olması lazım. Şu an kendisi devlette çalışıyor. <laughs> Memur. Kesinlikle her şeyi kitabına göre yapması lazım. Başını ağrıtacak riskler almaması lazım hiçbir şekilde. Sorunlar yaşayabilir. Buna da dikkat etsin. Yani bir çeşit cezalar çıkabilir devletle ilgili. Yanlış işler yaparsa başına para cezaları gelebilir yani. Evet, buradaki Venüs halkasına gelelim. Zaman zaman denk geliyoruz bu halkaya. Bu olmasa daha iyi olur denilebilecek bir çizgi. Çünkü konumu gereği çok olumsuz bir noktada duruyor. Tam çizgilerin parmaktan çıkış yaptığı yerde orada kalp çizgisinden başka yatay kesen çizgi olmaması gerek. Böyle bir durumun artıları, ilk önce artılarından bahsedelim. Mesela nazik, kibar, alımlı, sanatsal yetenekleri olduğu anlamına gelebilir. Sanatla ilgili merakı olduğu anlamına gelir. Aynı zamanda çok hassas bir yapısı olabilir. Şimdi hipoteze göre neydi? Jüpiter parmağından giren hayat enerjisi, hayat çizgisi ve akıl çizgisine geldikten sonra buradan tepeler ve çizgiler sayesinde parmaklardan deşarj olur çıkar. Bu çıkışların engellenmesi bu çizgiyle burada olabiliyor ve deşarj olamama durumları stresli durumlar yaratabilir bazen kendisine. Bu stresli durumlarda da depresyonik durumlar olabilir. Bu depresyon belirtileri de işte kendisinin pek saygı görülmediği, sevilmediği hissine kapılmak, durduk yere kendisini huzursuz, mutsuz, acı çektirebilir. Yani o tür düşüncelere kapılabilir. Bu tür hislere kapıldığında bil ki depresyondadır o dönemlerde. Ara ara olabilir bu. Veyahut da hiç olmuyorlar, üstesinden de gelebilir. Çünkü çok düz bir akıl çizgisi var. Her şeyin üzerinden gelecek ve buradaki ayrım.
Bunları kolaylıkla üstesinden de gelebilir. Eğer akıl çizgisi çok düşük olsaydı aşağı doğru, ay tepesine doğru daha sıkıntılı olabilirdi ama üstesinden gelebilecek derecede buradaki durum. Umarım da geliyordur zaten. Kendisi çok girişken, başarılı biri. Evet, buradaki ayrım kendisinin kolaylıkla emir altına girmeyeceği, öz saygının çok yüksek olduğu, kendisine saygı duyan birisi ve başkalarının da bu saygıyı göstermesi gerekiyor kendisine. O kolaylıkla tabii emir alamayan, daha çok bağımsız olmak isteyen, kendi işini başlatmak isteyen ve hazır cevap, çok plan, proje kafasında her zaman bir şeyler var, her zaman bir hedef var gerçekleştirmek istediği. O yüzden bu kadar çok çizgi var elinde. Gerekli gereksiz çok fazla şey istiyor mesela şu an kafasında. Bunların arasında ayırt etmesi lazım bazılarının ve seçim yapması lazım. Güneş çizgilerinde çok oluşu zaten bu kafa karışıklığını burada bize gösteriyor. Seçimlerini yapması lazım. Bu çizgilerdeki özellikleri azaltması lazım biraz. Netleştirmesi lazım. Tabii ki hobi olarak kalabilir bazı şeyler ama gerçekten kendi kariyerini, maddi gelirini sağlayacak olan noktalarda biraz daha odaklanma yapması lazım ki başarılı olsun. Aynı zamanda çok tekrar yapan işlerde de sıkılabilirler buradaki boşluktan dolayı. Tekrar gerektiren, çok tekrar, sık tekrar gerektiren işler sıkıcı olabilir kendileri için. Özellikle buradaki parmağın genişliği de bu plan, strateji plan işlerinde iyi olacağı anlamına geliyor zaten. Bu yapıda bir el elbette her zaman amaç sahibi, hedef sahibi olması gerek. Yoksa patlarlar yani, sıkılırlar çok. O yüzden bu kadar çok stres çizgisi var elinde, etki çizgileri var. Çok fazla insana muhatap oluyor. İşleri yoluna koymak, hedefleri gerçekleştirmek için. Tabii hayal kırıklıkları da yaşıyor doğal olarak. Olumsuzluklar da oluyor. Akıl çizgisinin son kısmının böyle bitmesi şu şekilde. Hatta şöyle geliyor. Bu çizginin böyle bitmesi gerçekten uzun bir çizgi zaten. Aklının 7/24 çalıştığı, sürekli zihinsel olarak aklının yorulduğu, çünkü parmaklarından da anladık zaten zihin yapısının çok etkili olduğunu, şu bölümlerin uzunluğu ve özellikle şu bölüm, uç bölümler çok uzun, belirleyici parmakta ve bu tür bir yapı akıl çizgisinin sonunda kolaylıkla uyuyamayan uyku problemleri, insomnia gibi problemler olabilir. Kesinlikle uyku problemleri olduğunu düşünüyorum. Tabii bu da artık kendisinin baş edeceği sorunlar. Hayat çizgimiz net kavisli bir hayat çizgisi böyle gelen ve yaklaşık 55 yaşlarına kadar sürekli bir çıkış çizgisi var. Şöyle her 5-10 yılda bir Bir çıkış elde etmiş, bir terfi, bir maddi gelirinin katlanması durumları olmuş. Tabii bu çizgiler burada varsa elinde bu beyinle alakalı. Demek ki kendisi çok hırslı, çaba gösteren, çok çalışan birisi. Bu şeyleri gerçekleştirmesi için bunları da yapıyordur zaten ki çizgiler burada. Direkt beyniyle alakalı, kendi yapısıyla alakalı ve başarı da elde ediyor kendisi kolaylıkla. Gördüğünüz gibi o kadar stres çizgisi var, bu kadar da çıkış var. Bunlar zaten dengelidir. Eğer elinizde bu kadar çok stres çizgisi yoksa bu çıkış çizgileri de azalır burada. Yani ne kadar zorlarsanız o kadar başarıyorsunuz. Bu işler böyle. Gerçekten kendisi de zorlayan biri ve başarıları da elde eden birisi. Hayat çizgisinden şöyle inen bir dal. Şöyle. Hatta burada bir üçgen oluşmuş. Şuradan inen bir dal daha var. Şöyle geliyor hafiften. Şimdi bu hayatında seyahatin her zaman olacağı. Hatta tavsiyemiz şu an mesela eğer bir iş varsa önünde seyahat gerektiren bol seyahat, bunları da değerlendirebilir. Kendisi için olumlu seyahat etmek. Burada mesela bir göç çizgisi var şöyle gelen. Hatta bir balık sembolüyle bitiyor. Şöyle. Kader çizgisinin başlangıcına dayanmış. Bu belki çocuk yaşlarda dönmüş olabilirler yurt dışından veyahut da öyle hedefler de olabilir. Ama mesela şuradaki farklı bir çizgi. Bu biraz daha olumsuz çizgi. Buraya doğru inen, Venüs'ün içine inen bir çizgi bu. Bunu da anlatacağız. Ama buradaki durum yine seyahatlerle ilgili olumlu işaretler var elinde. Eğer değerlendirebilirse bunlar da iyi. Zaten burada şans para üçgeni var. Akıl çizgisi, kader çizgisi ve Merkür çizgisiyle oluşan şans üçgeni net burada. Para konularında şanslı olacağı anlamında. Merkür çizgimiz de zaten şuralardan doğuyor. Kaybolması iyi. Gerçi çok fazla yine sağlık problemleri olabilir. Çok fazla ince çizgiler var burada. Mesela şu dış Mars'taki uçan çizgiler, bunlar yine sağlıkla ilgili stresli durumlar. Ve şuradaki yatay çizgiler, bunlar bir tehdit çizgileri. Her an uzanabilir, bir şeyi kesebilir orada. Bunlar bekleyen mesela şuradaki çizgiler. Bunlar hep sağlıkla ilgili, hassaslıklarla ilgili konular. Sağlığına da dikkat etmesi gerek. Bu da önemli. 20'li yaşlarda bayağı problem yaşamış kariyeriyle ilgili. Burada çok fazla işaret sembol var. Kesen çizgiler böyle, çarpılar, yatay çizgiler. Problemler yaşamış herhalde bu tam mezun olduğu üniversite dönemleri sıkıntılı geçmiş olabilir maddi konularda. Ama sonra her şey yoluna girmiş. Ve şuradaki üçgen, bu çizginin üzerindeki bu çizginin niteliklerini arttırması ve ay tepesine gelmesi, ay tepesinin niteliklerini arttırıyor. Bu da yine bu seyahatle ilgili, hayal gücüyle ilgili, yaratıcılıkla ilgili yeteneklerinin artacağı, bunlarla ilgili alacağı risklerde bir çeşit koruma ve başarı getirecektir, şans getirecektir kendisine. Güzel bir işaret orada. Burada ay tepesinden şöyle gelen yatay çizgi Venüs'le ay tepesini bağlayan bir çizgi.
Bu yaklaşık 63 yaşlarında hayat çizgisini kesiyor. Ben biraz hayat çizgisini yana doğru çizdim ki çizgide net görünsün diye altında. 63 yaşlarında kesiyor bu çizgiyi. O dönemlerden sonra çok farklı hayalleri, arzular içinde olabilir kendisi. Çok farklı düşüncelerde olabilir. Kendi zevkleri için olabilir. Bu duruma gelmeden mesela 58-55 yaşlarından itibaren eğer sigara içiyorsa veya da depresyon ilaçları kullanıyorsa bunların kullanımına çok dikkat etmesi lazım. O dönemden sonra 63'ten sonra daha da bu kullanımlar artabilir rahatlamak açısından, kafayı rahatlatmak açısından bunlara dikkat etsin. Bu tür şeylere yönelmesin. Bu biraz uyarıcı bir çizgi burada. O yönden farklı yöne gitmemesi açısından kendisini de buradan uyaralım. Bu göç çizgisi gibi duruyor ama olumsuz bir çizgi bence bu burada. Çünkü Venüs'ün içine doğru dalmış. Normalde göç çizgileri daha düz gelir, gider, net çizgilerdir. Kalp çizgimiz alabildiğine yol almış ve tepenin üzerine kadar çıkmış, parmağa kadar ulaşmış ve burada çok fazla bunlar azim hırs çizgileri. Kendisi gerçekten azimli, hırslı, sevdiği şeylerin peşinde koşan birisi, elde etmek isteyen biri, gönlünden ne geçiyorsa. Bunlar güzel çizgiler. Kendisi dediğim gibi sevgi konularında da böyle ve çizginin uzun oluşu iyi. Sevgi konusunda da kendini ifade eden biri, kalbini açan birisi. İnsan ilişkilerinde iyi olduğunu düşünüyorum. Ve buradaki aşağı düşen çizgiler, mesela iç Mars'a her zamanki gibi burada var. Bunlar, bu düşen çizgiler, bunlar da işte maalesef hayal kırıklıkları iş hayatında, özel hayatta, ailede, akrabalarda yaşayacağı hayal kırıklıklar, güven problemleri, sıkıntılar o konuda. Hayatın dönem dönem, her döneminde denk gelebilir bunlar. Bunlarda da baş edecek, kendisini bazen gerginliklere sürükleyebilir bu durumlarda. Ama genel olarak kalp çizgisi üzerinde çok büyük kopukluklar yok. Bazı durumlarda çift ilerlemiş sanki uzun bir dönem. Bunlar da güzel, mutlu olduğu dönemler, çizginin etkisinin arttığı dönemler. Merkür'den inen çizgiler de bunlar da güzel yetenek çizgileri, ticaretle ilgili konularda kendisine fayda sağlayacaktır. Bu çizgilerin de burada varlığı, iletişim konusunda da iyi olduğunu düşünüyoruz zaten. Merkür parmağımız da iyi, yukarıda, dominant bir karakter ve uç kısmı gerçekten uzun. Bu çok iyi ve parmağın oturduğu nokta da fena değil oturduğu nokta. Merkür yetenekleri, kabiliyetleri kendisine olacak. Ticari akıl ve iletişim yetenekleri, dominant bir karakter kendisi. Ve burada sol ele baktığımızda pasif elde derin akıl çizgisi görüyoruz. Bu sağ elde, şimdi bakıyorsunuz fotoğraflar çok farklı değil mi? Sanki bu başka bir el gibi, aslında bu aynı el sağ elle. Tabii fotoğraf işte bana gönderdiğiniz fotoğrafların önemi burada görülüyor. Çektiğiniz zaman bir kontrol edin yani fotoğraflar birbirine uyuyor mu uymuyor mu, hangisi iyiyse onları gönderin. Ve burada şu derin çatal durumu Şöyle. Sağ elde yok mesela. Sol elde var. Bu gerçekten kendi doğasına aykırı hareket eden, akışına göre hareket etmeyen, bir şeyleri değiştiren birisi. Yani büyük değişikliklere uğrayan birisi kendi gerçekçi hayatında bunu takip etmemiş. Böyle olsa da olabilirdi. Bu da olumluydu ama öyle geçmemiş. Bu daha iyi. Bana kalırsa sol eldeki akıl çizgisi daha faydalı olabilirdi kendisine. Ama bilmiyoruz tabii. Gerçek hayatında belki o onun için daha hayırlısıdır. Bu böyle bir durum var burada. Farklılık var. Ama Ay tepesi gerçekten yoğun. Oradan gelen kader çizgisi de var zaten. Ay tepesinden gelen. Bu ay gezegeni kendisinde iyi. Kalp çizgimizde bir benzerlik taşıyor. Sağ elle aynı. Aynı durumlar. Hayat çizgisindeki o ayrım burada da var. Ama oradaki ayrım daha geniş sağ elde. Daha geniş burada da görülüyor. Buradaki biraz daha etkileyici, daha standartlarını yukarıya çıkartan ve daha çok risk alan, her şeyi göze alan bir yapısı var. Uzun güneş parmağıyla beraber zaten bu çizgi burada bayağı iş yapar. Evet, bir analizin daha sonuna geldik. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız açıklamalar kısmındaki linke tıklayın ve siparişinizi verin. Kanalı takip etmeyi unutmayın tabii ki. Çünkü ilerleyen dönemlerde kendi elinizi kendi okuma fırsatınız olacaktır. Gösterdiğim örneklerde benzer çizgiler sizin elinizde olacaktır ve kendi kendinize okuma yapacaksınız. Teşekkürler. Görüşmek üzere.